Ortak katların en küçüğü OKEK'le devam ediyoruz. OKEK'in diğer ismi EKOK. En küçük ortak kat. En küçük ortak kat diye söyleyebiliriz. Ne demek istiyoruz? İki veya daha fazla doğal sayıdan her birine tam bölünebilen, hani her birinin pozitif tam sayı katı olan en küçük doğal sayıya bu sayıların ortak katlarının en küçüğü denir. OKEK ya bu şekilde ya da bu şekilde ifade edilir. Şimdi OKEK bulabilmek için sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. Üstlere bakacağız. Üstleri büyük olanı alacağız. Şu aşağıda yazılı olan daha hızlandırma, pratiklik getirecek bize. Nasıl oluyor? Örnekleyelim. yirmi sekiz sayısını ikinin karesi çarpı yedi, yani dört kere yedi yirmi sekiz yazdım. Yani şurası bir. yetmiş sayısını yedi çarpı on, yani yedi çarpı on yazdım. Şimdi OKEK alıyorum. OKEK alırken OKEK alırken ne yapıyordum? yirmi sekiz ve yetmişin OKEK'ini alıyorum. Üstleri büyük olan alıyorum. iki üzeri iki var ikilerden. yedi üzeri birlerden üssü büyük olan yedi üzeri bir var. Bir de aslında burada beş üzeri sıfır var. beş üzeri sıfır ve beş üzeri birden üssü büyük olan alıyorum. İşte OKEK budur. Yani dört kere otuz beş, dört kere otuz beştir bu. Bu da yüz kırktır. Yani yirmi sekizin de böldüğü, yetmişin de böldüğü en küçük sayı yüz kırk. OKEK bu. Devam ediyoruz bir başka soruyla. OKEK bulacağız K L M'den. Asal çarpanlar ayırma işlemi burada bitmemiş. ikinin karesinin kübü, üçün kübü ve yedi üzeri bir. Yani iki üzeri altı, üçün kübü, yedi üzeri bir. Şimdi asal çarpanları ayırma işlemi L'de bitmiş oldu. Hemen ikilere bakıyorum. İkilerden üssü büyük olan altı. Şunu buluyordum ben. altı, iki üzeri altı çarpı. Devam ediyorum. Sonra üçün karesi var. üçün kübü var. üçün kübü var. Hangisi en büyük? üçün kübü. Bunlardan en büyüğünü alıyorum ben. Devam ediyorum. Şurada beş üzeri bir var. beş üzeri iki var. Burada da beş üzeri sıfır vardı. Hangisi en büyük? beş üzeri iki. beş üzeri iki çarpı. Ve son olarak yedilere geldik. Burada aslında yedi üzeri sıfır var. Burada da yedi üzeri sıfır var. Şu çarpı, şu çarpı. Burada da yedi üzeri bir var. Hangisi en büyük? yedi üzeri bir. İşte OKEK budur. K L M'nin OKEK'i en büyük üslerden alınarak geliniyordu. Böyle olacak. Bir başka soruyla A B C birer doğal sayı, X, Y, Z farklı asal sayılar olmak üzere OKEK bölü O B B bulacağız. OKEK bulurken x'in kübü, x'in birinci ve x'in birinci kuvveti var. O zaman ben şuna eşittir deyip hemen şu üst tarafa x'in kübünü alacağım OKEK bulurken. X'in birinci kuvvetini alacağım O B B bulurken. En küçüğü burada x üzeri bir, en büyüğü x'in kübü. Y kare, y küp ve y üzeri sıfır var burada. En büyük y küp çarpı y küp. En küçük y üzeri sıfır çarpı çarpı devam ediyorum. Z üzeri bir var burada. Burada z üzeri sıfır, burada da z küp var. E, z üzeri bir, z küp, en büyüğü z küp. Z küp yazacağız buraya. En büyüğü z küp, düzeltelim biz orayı.
En küçüğü ise e, z üzeri bir. Burada da z üzeri sıfır, z üzeri sıfır. Z üzeri sıfır. İşte OBEB bölü OKEK'i bulduk. Yüksek, yani üssü yüksek olanlar OKEK'i, küçük olanlar OBEB'i veriyor. Bunlar birdir zaten. Bunları yazmanın bir manası yok. Şunları böldüğümüzde x kare kalacak. X kare çarpı y küp z küp var zaten. Y küp z küp var. Cevabımız E seçeneği olacak. Devam ediyoruz bir başka soruyla, test sorusuyla. X bir tam sayıdır. X bölü üç, x bölü sekiz toplamı negatif tam sayı eşit olduğuna göre bunun alabileceği en büyük değer için x kaçtır? Burası k gibi bir sayı olacakmış. K gibi bir negatif tam sayı olacakmış. O zaman bu da tam sayı olacak, bu da tam sayı olacak. İki tam sayının toplamı tam sayı olacak. O zaman x sayısı üçe tam bölünebiliyor, sekize de tam bölünebiliyor. Hem üçe hem sekize bölünen sayı bunların okekidir. üç ve sekizin okeki yirmi dörttür. üçe bölsem gitti. ikiye bölsem dört, ikiye bölsem iki, ikiye bölsem gitti. Bunların hepsinin çarpımından da geliyordu okek. O zaman okek buradan yirmi dört. E negatif dediğine göre eksi yirmi dört olacak yazabileceğim x sayısı. Gerçekten eksi yirmi dördü yerine yazsak. Eksi yirmi dördü üçe bölsek eksi sekiz artı eksi yirmi dördü sekize bölsek aranan sayı da eksi on bir. Bize onu sorsaydı onu sormuyor. Yani aranan sayıyı sormuyor. X'in kaç olabileceğini soruyor. Cevap E seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Şimdi buraya kadar olan kısmı şöyle bir toparlarsak. Eğer aralarında asal iki tane A ve B gibi sayımız varsa, yani ben şuradan başladım özellikle, OKEK'leri çarpımlarıdır, OBEB'leri birdir. Tamam, aralarında asal, aralarında asallık birbirine tam bölemeyen, birbiri içerisinde birden başka ortak çarpan bulunmayan iki sayı demek oluyor. Bunun dışında asal olsun veya olmasın şu kural her zaman geçerlidir. İki tane sayının okekleriyle OBEB'leri çarpımı daima bu sayılar çarpımıdır. Bu özellikler, özellikle de şu özelliğimiz iki sayı için geçerlidir. İki sayı için geçerlidir. üç dört sayı için falan geçerli değil. Bunları örneklemeye çalışalım. Şimdi A ve B sayma sayıları aralarında asalmış. Tamam. OKEK verilmiş. Bir de şu eşitlik verilmiş. A B toplamını bulacağız. Biz buradan payda eşitlesek, yani her tarafı B ile çarpsak. Şunu B ile çarptım, A B yaptı. B ile çarptım, yirmi altı. B ile çarptım, on B. Aralarında asal sayıların okekleri sayıların çarpımıydı. Yani bunu da yazdım yerine az önceki bilgiyi. Bu sayılar çarpımı yüz dörtmüş demek ki. Buradaki payda eşitlemeden yüz dört geldi. yüz dörde yirmi altıyı ekleyeceğim. yüz otuz yaptı. yüz otuzu ona böldüm. B on üç yaptı. Aradığım sayılardan biri on üç. B on üç. E on üç ise ben şurada yerine yazabilirim. yüz dördü on üçe böleceğim. A'yı bulacağız. yüz dördü on üçe bölsek kaç kere var? Tabii ki sekiz kere var. sekiz kere on üç yüz dörttür. A buradan sekiz. A'yı da bulduk sekiz. B'yi de bulduk on üç. sekiz on üç topla gel. sekiz ile on üçü topladık. Cevabımız yirmi bir olacak. Az önceki kuralı burada uyguladık.
Devam ediyoruz. Ardışık iki tek sayıymış A ve B. OKEK'leri verilmiş, A B toplamı soruluyor. Ardışık iki tek sayı aralarında asaldır. Örneğin şuna ben iki x artı bir desem bu iki x artı üçtür. Şu ikisinin de ortak böleni birdir. Birden başka ortak bölen yoktur. Daha da uygun sayısal değer versem, beş ve yedi gibi ardışık iki tane tek sayı yazsam. Mesela on bir ve on üç gibi yazsam, on bir ve on üç gibi, on bir ve on üçü daha düzgün yazalım. on bir ve on üç gibi. Bunlar gerçekten aralarında asaldır. Yani on biri de on üçü de bölen sadece bir sayısı vardır. beş ve yediyi bölen sadece bir sayısı var gibi. Demek ki bu sayıların OKEK'i, ardışık iki tek sayının OKEK'i o sayılar çarpımıdır. Tamam. Bu kadar kalabalık ifade yüz doksan beşin A çarpı B'ye eşit olduğunu söylemek içindi. yüz doksan beşe çarpanlara ayıracağım. Ardışık iki tane tek sayı şeklindeymiş. Zaten beşe bölündüğü gözüküyor. Ben hemen beşe bölsem ilk önce. İstediğimiz gibi asal çarpanlar ayırma işlemi yapabiliriz. beşe bölsem üç kere beş on beş. Çıkarsam kırk beş. kırk beş dokuz kere var. kırk beş. Çıkardım sıfır. otuz dokuz oldu. Yani yüz doksan beş sayısı beş kere otuz dokuz. otuz dokuz ise otuz dokuz ise üç kere on üç. Yani ben bunu on beş kere on üç yazdım. İşte ardışık iki tek sayı. biri on üç, biri on beşmiş. Demek ki bunlar on üç ile on beşin çarpımıymış. on üç ile on beşi topla gel dedi bana. Soruda bunu soruyor. Cevap yirmi sekiz olmalı. A seçeneği. Evet, bu ardışık iki tek sayı için aralarında asallık var. Ardışık iki çift sayı için yok. Onu bir başka soruya havale edelim. Burada hatırlatmış olalım. Devam ediyoruz. İki veya daha fazla sayının O B B'i en çok bu sayıların en küçüğüne, OKEK'i ise en az bu sayıların en büyüğüne eşit olabilir. Ne demek istiyorum? Sayılar büyüklük küçüklük sırasına dizildiğinde O B E B küçük olan sayıya, OKEK büyük olan sayıya eşit olabilir. Olmayabilir, olabilir. Eğer sayılar birbirine eşitse zaten O B E B'leri, OKEK'leri ve bu sayılar birbirlerine eşittir demek istiyoruz. Bir örnekle izah etmeye çalışalım. Örneği hemen altına almışız. Birbirinden farklı iki doğal sayının en küçük ortak katı altmış olduğuna göre bu iki sayının toplamının en çok kaç olabileceğini bulalım. Bu soru çıkmış bir üniversite giriş sınav sorusunun benzeri. Birbirinden farklı iki doğal sayı alacağız. En küçük ortak katı OKEK'ini alacağız. Yani OKEK'ini alıyorum. A ve B gibi sayılar olsun bunlar. OKEK'ini alıyorum. altmış. Gerçekten soruyu okursak birbirinden farklı olacaklar. Tamam. OKEK'leri en küçük ortak katı altmış olacak. Bu iki sayının toplamını bulacağız. altmış sayısını bölebiliyor B. A da bölebiliyor. altmışı bölen hangi sayılar olabilir? altmışı bölen sayılar altmışa altmış olur. Ama sayılar farklı dediği için bunları seçemem. O zaman istenilen seçime doğru gidiyorum. bir altmış iken diğer sayımız altmış olamayacağına göre altmıştan küçük altmışı bölen en büyük sayı kimdir? otuz.
İşte altmış ve otuzdur aradığımız sayılar. Yani farklılık söz konusu olduğu için bunu alamıyorum. altmış ile otuz. En çok kaç alabileceğini altmış ile otuzun toplamı doksan olabilir. Daha büyük olamaz. Başka durumlar yok mu? Yeri gelmişken söyleyelim. Var. altmışa yirmi de olabilir. Efendime söyleyeyim. Mesela aralarında asal beşe on iki de alabilirim. altmışın çarpanları gibi değişik seçenekler var. Ama en çok dediği için altmışa otuz aldık. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla izah etmeye çalışıyoruz bu ifadeleri. Ortak katlarının en küçüğü yüz yirmi olan farklı üç doğal sayının toplamı en çok kaç olabilir? OKEK alıyormuşuz. Alalım. üç tane sayıymış bunlar. A, B, C gibi. Onu da aldık yüz yirmi. Az önceki uyguladığımız kuralı uygulayacağız. Yani OKEK demek şu C sayısı da yüz yirmiyi, B de A da yüz yirmiyi tam bölebiliyor. Yani yüz yirmi sayısı A, B, C'ye tam bölünebiliyor. O zaman en çok alacaksak ben bunu yüz yirmi seçerim. Farklı dediğine göre yüz yirmiyi bölen ama yüz yirmiden farklı kim olacak? altmış olabilir. E tamam. Başka ne var? yüz yirmiyi bölen ama en çok olacak şekilde kırk var. Demek ki biz bu şekilde seçebiliriz. Bunların OKEK'i gerçekten yüz yirmi, kırk, altmış ve yüz yirmi seçtik. Toplamını soruyordu bana. kırk, altmış ve yüz yirminin toplamı iki yüz yirmi olur. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Devam ediyoruz. Şimdi gene bir toparlama mahiyetinde bir bilgi vermişiz burada. İzah etmeye çalışalım. OKEK verildiği zaman şu OKEK yani K hem X'in hem de Y'nin içinde çarpan olarak bulunur. Ve bu çarpanları veren M ve N aralarında asal olur. Ne demek istiyorum? Yine basit bir örnekle hızlıca söyleyelim. X ve Y'nin OKEK'i altı ise, yani altı sayısı X ve Y'yi tam bölüyorsa, X'in içinde altının bir katı, Y'nin içinde de altının başka bir katı var. K ve T'de başka ortak çarpan yok demek istiyoruz. OKEK'te ne demek istiyoruz? OKEK K ise bu K sayısının içerisinde X ve Y çarpanları var. Ama bunu sağlayan P ve Q aralarında asal olacak. Ne demek istiyoruz? Gene basit bir örneklemeyle yaparsak şu OKEK'i düzgün yazalım. OKEK, OKEK X, Y eşittir yirmi dese yirminin içinde X de Y de var. Yani yirminin içinde X çarpanı da var. Bir T katı var. Bir K katı var. Yani bu T ve K'nın ama birden başka ortak böleni yok. Yani aralarında asal. Uzun lafın kısası A ile B aralarında asal ise, A ile B, küçük A ile küçük B aralarında asal ise bunların e, birbirlerine bölümü bu sayılara eşit olacak. E, OKEK bulunurken A çarpı B, yani şu çarpımdan OKEK bulunabilecek. OBEP bulunurken A'yı küçük A'ya, B'yi de küçük B'ye böleceğiz. Bu ifadeler böyle bu şekilde rakamsal içerikler olmadan anlaşılması zor. Örneklerle desteklemeye çalışalım.
Farklı iki doğal sayının ortak bölenlerin en büyüğü yirmiymiş. İki tane doğal sayı alacağız. A ve B gibi. O B B'ni de aldık. yirmiymiş. Yazdık. Tamam. Söylediğini yazdık. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? Demek ki yirmi sayısı B'yi de tam bölüyor, A'yı da tam bölüyor. A'nın da içinde yirminin bir katı var. B'nin de içinde yirminin bir katı var. Fakat buradaki A, nasıl diyelim biz bunu? Şöyle gösterelim. Şuradaki A ve B aralarında asal olacak. A ve B'nin ortak çarpanı bir. Başka bir ortak çarpanı yok. Pozitif olaraktan. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? E yirminin katı olup da en az olabilecek sayı yirmidir. Ama farklı olduğu için diğeri de kırk seçilmeli. Hani ben yirmiye yirmi de seçebilirim bunu. yirmiye kırk seçebilirim, yirmiye altmış seçebilirim, yirmiye seksen. Daha değişik sonsuz durumlar var. Ama en az olacak şekilde ve rakamları da farklı olacak şekilde yirmi kırk seçerim. Topla dedi, cevabımız altmış olur. Bu sorunun cevabı bu olur. Devam ediyoruz. Gene bir başka test sorusuyla izah etmeye çalışıyoruz. Ortak katlarının en küçüğü iki yüz yetmiş iki olan ardışık iki pozitif tam sayının toplamı. Ha, okek alacağız. Biri x, diğeri de x artı bir eşittir iki yüz yetmiş iki. Bir daha okuyalım. Ortak katlarının en küçüğü iki yüz yetmiş iki olan ardışık iki pozitif tam sayının toplamı kaçtır? E, ardışık iki tane sayının okeki çarpımlarıdır. Aralarında asaldır çünkü bunlar. Yani bu x çarpı x artı birdir. İki tane ardışık sayı yazayım. iki ile üç. Bunların okeki altıdır. iki ile üçün buluştuğu kat altı. Aralarında asal sayıların okekleri çarpımlarıydı. Mesela üç ve dört ardışık iki sayı. Okeki çarpımlarıdır. on ikidir. Yani bu iki yüz yetmiş iki de ardışık iki sayının okeki ise bu ardışık iki sayının çarpımına eşittir. Ben iki yüz yetmiş ikiyi e, çarpanlara ayıracağım. Şöyle de yapabiliriz. iki yüz yetmiş ikiyi iki çarpı yüz otuz altı, iki çarpı iki çarpı, şunu da bölüyorum, altmış beş, altmış sekiz, iki çarpı iki çarpı iki çarpı otuz dört, iki, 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 bir tane daha iki geldi, on yedi. Gerçekten on altı çarpı on yedi. Bunu böyle göz hareketiyle görebilen öğrenci arkadaşlar olabilir. Ben nereden geldiğini izah etmeye çalıştım. Sayılardan biri on altı x, diğeri de x artı bir on yedi. Gerçekten ardışık iki sayı. Okekleri çarpımlarıdır. Böyle olur. Dolayısıyla on altı ile on yedinin toplamını soruyordu. Cevap otuz üç C seçeneği olur. Devam ediyoruz. Ara vermeden. Şimdi OBEB OKEK'le ilgili gelebilecek problemleri teşkil edecek bir kalıptan bahsediyoruz biz burada. Eğer bir A sayısı A'nın, B'nin ve C'nin tam katıysa, yani bu büyük A sayısı küçük A sayısını, küçük B sayısını ve küçük C sayısına tam bölünüyorsa, bunların OKEK'ine de tam bölünür veya en az OKEK'idir demektir bu.
Ha, nasıl oluyor? Örnekle izah etmekte fayda var. Gördüğümüz gibi x, y, z pozitif tam sayılarken A on ikiye tam bölünebiliyor. yirmiye de yirmi sekize de tam bölünüyor. Yani şunun içerisinde on iki çarpanı da yirmi çarpanı da yirmi sekiz çarpanı da var. O zaman A sayısı bunların okeki olmalı. Okek buluyorum. on iki, yirmi, yirmi sekiz. Şöyle de okek bulunabiliyordu. ikiye bölüyorum. altı, on, on dört. ikiye bölüyorum. üç, beş, yedi. iki yok artık. üçe böldüm. Bu gitti. beşe böldüm. Bu gitti. yediye böldüm. Bu gitti. Şunların hepsini çarpmak da okekti. O zaman A sayısı A sayısı bunların okekiydi on iki, yirmi ve yirmi sekizin. Çarparsam ikinin karesi üç, beş, yedi. Yani dört kere beş yirmi yapar. yirmi ile yirmi biri çarptım. dört yüz yirmi yapar. Aranılan A sayısı en küçük. Yani bizim buradaki A sayımız dört yüz yirmi olabilir. Bir başka eşiti sekiz yüz kırk olabilir. Bir başka eşiti dört yüz yirminin katları olabilir. En az bu okek kadar olmalı. Devam ediyoruz. altmış üç kişilik bir topluluğa x kişi daha katılırsa altmış üç kişiye artı x kişi kattık. altışarlı ve yedişerli gruplar yapılabiliyor. altışarlı, yedişerli gruplar yapılabiliyor. Yani şu sayı hem altıya hem de yediye tam bölünebiliyor. O zaman bunların okekidir. Yani altmış üç artı x bunların en az okekidir. Hem altının hem yedinin. altı ile yedi ardışık iki sayı aralarında asal kırk ikidir okeki çarpımlarıdır. O zaman altmış üç artı x kırk iki olamayacağından ne olabilirdi? kırk iki olamazsa seksen dört, o da olmasaydı yüz yirmi altı, kırk ikinin katları şeklinde devam edecek. En uygun altmış üç artı x yirmi dört, e, düzeltiyorum, altmış üç artı x seksen dört olacak. Buradaki x sayısı da yirmi bir olacak. Yani yirmi bir kişi eklersek söz konusu gruplamalar yapılabiliyor. Devam ediyoruz. A eksi Y Z pozitif tam sayıymış. Yine bu üçlü eşitlik verilmiş. A sayısı en az kaçtır? Cevap şıklarını deneyerek yapanlar da var. Biz onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Biz burada şu on bire ve sekize ve üçe öyle bir sayı ekleme veya çıkarma yapacağım ki neticede burası on beşin tam katı, on ikinin tam katı, yedinin tam katı olacak. Bu ekleme çıkarmalar büyük kata göre yapılır. Rastgele denenerek yapılmaz. Burada büyük kat yedi x, on ikiye on beş s'den on beş s'dir. Ben buraya dört eklersem on beş yapabiliyorum. Buraya da dört ekliyorum on iki oluyor. Çok güzel. dört ekliyorum yedi oluyor. Tek eklemede oldu. Eğer bu dört ekleme olmasaydı on beşe göre hareket edeceğimden dördün yerine on beş fazlası, bu da olmasaydı bunun on beş fazlası diye değişik durumları deneyecektim. Ama dörtte işimiz bitti. Yani dört ekledim buraya. Buraya da dört ekledik. Buraya da ve sonuncuya da. İşte aradığımız oldu. Aradığımız nasıl oldu? Görüyorum işte şurası on beşe tam bölünen bir sayı. Şurası da on ikiye. Şurası da yediye tam bölünen bir sayı. O zaman şu aradığımız A artı dört bunların okekidir. Yani, yani bu yedi on iki ve on beşin okekidir. Bulalım yedi, on iki, on beşin okeki. yedi, on iki, on beş. ikiye bölüyorum, bölündü, bölünmez. Bölünmez. ikiye bölüyorum, bölündü, bölünmez. Bölünmez. üçe bölünüyorum, gitti, bölündü, bu bölünmedi. beşe böldük, bu. yediye böldük, bu bitti. Dolayısıyla dört, üç ve otuz beşi çarpıyorum. Yani şurası dört, üç, otuz beşi, on iki kere otuz beş. on iki kere otuz beş. on tanesi üç yüz elli yapar. yetmiş şöyle gelir. dört yüz yirmi yapar. Yani bunun alabileceği en küçük değer dört yüz yirmidir. A artı dördün. A kaçtır? dört yüz on altıdır. A kaçtır? dört yüz on altıdır. Cevap D seçeneği olur. Bu tür sorularda bir daha hatırlatmakta fayda var. En yüksek kata göre şuralara ekleme çıkarmalar yaparak ayarlamaya çalışacağız. Devam ediyoruz. Bir uzunluk, şekil, ürün veya herhangi bir nesnenin daha küçük parçalara ayrıldığı, parçalama işlemi olduğu sorularda OBEB kullanılacak. Yani OBEB mi kullanacağız, OKEK mi kullanacağız diye düşünmeyeceğiz. Sorunun gelişine bakıp kurgu yapacağız. Parçalama işlemi varsa OBEB. Kenar ölçüleri yirmi dört metre, altmış, altmış üç metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın etrafına köşeleri de dahil olmak üzere eşit aralıklarla direk dikilecektir. En az kaç direk gerektiğini bulalım. E, parçalama işlemi var. Kenarları parçalayacağız, aralıklar oluşturacağız. OBEB olduğu bariz ortada. Bu soruyu şu şekilde çizerek yirmi dördü ve altmış üçü. Hem yirmi dördü parçalayacak hem de altmış üçü parçalayacak o uygun olan sayı. Şu üç kere sekiz, üç kere yirmi bir. Başka ortak var mı diye bakıyorum üçten başka. Yani şöyle göz kararıyla OBEB bulmaya çalışıyorum. Biraz daha farklı hareket ediyorum. üçten başka ortak çarpan yok. sekiz ve yirmi de yok. Demek ki üçer metrelik aralıklarla buraları, üçer metrelik aralıklarla da buraları parçalayacağız demek ki. Yaptığımız iş bu. Şu köşelere de gelecekmiş direkt. Tamam. Yani biz kimi parçalıyoruz? Çevreyi. O zaman direk sayısı, direk sayısı, çevre, çevre, çevreyi parçaladım bölü. Kaç birim aralıklar? üç birim aralıklar. O OBEB'ten geliyordu. OBEB. Çevre bölü OBEB. OBEB'imiz üç. OBEB'imiz üç. Çevreyi de alıyorum. iki artı yirmi dört, iki çarpı yirmi dört artı altmış üç. Yani iki. yirmi dördü üçe bölüyorum sekiz. altmış üçü üçe bölüyorum yirmi bir. iki kere yirmi dokuz. elli sekiz tane direğe ihtiyaç var. Üçer metre aralıklarla dizilecek bunlar. elli sekiz tane direğe ihtiyaç var. Devam ediyoruz bir başka soruyla. İçlerinde farklı kalitelerde pirinç olan üç değişik pirinç çuvalının ağırlığı sırasıyla seksen dört, doksan sekiz, yüz beş kilogram olarak verilmiş. Tamam. Bu çuvallardaki pirinçler birbiriyle karıştırılmadan ağırlıkları birbirine eşit olan torbalara konulacak.
Hiç pirinç artmaması şartıyla bu iş için en az kaç torbaya ihtiyaç var? Yani seksen dördü de A çarpı X, efendim doksan sekizi de B çarpı X, yüz beşi de C çarpı X olacak şekilde X kiloluk paketlere ayrıştıracağız. seksen dört kendi içinde artmayacak, doksan sekizde ve yüz beşte karışmayacak. Aynı işlem doksan sekiz ve yüz beş içinde olacak. Uzun lafın kısası bu X sayısı bunu da tam bölüyor. X doksan sekizi de X yüz beşi de tam bölüyor. O B E P'ten bahsediyoruz yani. Parçalama işlemi var. O B E P'ten bahsediyoruz. Hemen ben bunu şuraya iki çarpı kırk iki, efendim iki çarpı iki çarpı yirmi bir, hatta hatta ikinin karesi çarpı üç çarpı yedi diye çarpanları ayırdım. doksan sekiz iki çarpı kırk dokuz, o da iki çarpı yedinin karesi. iki çarpı yedinin karesi, tamam. yüz beş üç çarpı otuz beştir. üç çarpı otuz beş. otuz beşi de üç, beş, yedi. Şimdi biz bunları düzgün yazarsak şunun asal çarpanları ayrılışı ikinin karesi üç üzeri bir, yedi üzeri bir. Şunun asal çarpanlara ayrılışı iki üzeri bir, yedinin karesi. Şunun ise, şunun ise üç üzeri bir, beş üzeri bir, yedi üzeri bir. E şimdi biz O B E P alacaktık. Üçünde de olan ortak çarpan ikinin karesi iki üzeri bir, iki üzeri sıfır, iki üzeri sıfır. Üstü küçük olanı alıyordum. üç üzeri bir. Burada üç üzeri sıfır var. Burada üç üzeri bir var. Demek ki üç üzeri sıfır. Burada yedi üzeri bir var. yedinin karesi var. yedi üzeri bir var. yedi üzeri bir. beşin birinci kuvveti, beşin sıfırıncı, beşin sıfırıncı kuvveti var. Yani yedi. Yani O B E P'imiz yedi. yedi kiloluk paketlere bölünecek bu. Hemen yediye bölüyorum ben bunu. seksen dördü yediye bölsem üç kere dört on iki. on iki paket oradan gelecek. on iki artı. doksan sekizi yediye bölsem iki kere yedi on dört paket de oradan gelecek. Artı. yüz beşi yediye bölsem üç kere beş on beş. on beş paket de buradan gelecek. Yani cevabımız otuz, otuz beş, otuz dokuz, kırk bir. kırk bir tane yedi kiloluk pakete ihtiyaç var. Devam ediyoruz. Küçük parçalar bir araya getirilerek daha büyük bir nesnenin oluşturulması sorulduğunda OKEK kullanılacak. Yani nesnelerin katı alınacaksa OKEK'e gelecek bu soru tipi. Nasıl oluyor? Örneklerle izah etmeye çalışalım. Boyutları üç santim, beş santim olan dikdörtgen şeklindeki levhalardan en küçük alanlı bir kare elde edilecek. Bu iş için kaç levha kullanılacağını bulacağız. Karemiz şöyle bir kenara A santim olan kare şeklinde olsun. üç ve beş santimlik şöyle şurası üç santim, burası beş santim. Yanına bir tane daha koyacağız. üçe beş. Şuraya da bir tane koyacağız üçe beş. Yani şurası üçün katı olarak gidecek. Burası beşin katı olarak gidecek. Yani A sayısı hem üçün katı, A sayısı hem de beşin katı. O zaman bunların OKEK'i olmalı.
Hem üçe hem beşe bölünen sayı on beşe de tam bölünür hesabından A en az on beş olmalı. Yani bizim karemizin bir kenarı on beş. O zaman içine yerleştirebileceğim şu minik levhaların sayısını bulacağım. O zaman levha sayısı, levha sayısı karenin alanı, karenin alanı bölü bir levhanın alanı. Bir küçük levhanın, levhanın alanı diye yazabiliriz. Karenin alanı on beş çarpı on beş. Bir küçük levhamız kimdi? üçte beşte üç kere beş, o da on beş. O zaman gitti. Demek ki on beş tane küçük kareye ihtiyaç var. Yani şu minik karelerden bir, iki, üç, şu dört, beş vesaire diye dizeceğiz. Bir kareyi oluşturacağız. on beş tanesine ihtiyaç varmış. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla. Bir olimpiyat stadında on sekiz dakikada bir yüksek atlama, yirmi dört dakikada bir sırıkla atlama, otuz dakikada bir uzun atlama müsabakaları yapılmakta. Günlük hayatta olabilecek bir şey bu gerçekten. Saat sıfır dokuzda üçü birden başlayan bu müsabakalar tekrar aynı anda yapıldığında saat kaç olur? Şimdi bu on sekiz dakika, yirmi dört dakika, otuz dakika. Demek ki bundan sonra otuz altıncı dakikada, elli dördüncü, yetmiş ikinci dakikada diye devam edecek bu on sekiz dakikada bir yapılan yüksek atlama işlemi. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı diye bu da devam edecek. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi diye bu devam edecek. Yani kat alma işlemi olduğu belli. İzah edeyim diye uzatıyorum ben. Yani bunların okekinde buluşacağız biz. Bulalım okekini. on sekiz, yirmi dört, otuzun okekini buluyorum. ikiye böldüm dokuz, on iki, on beş. ikiye böldük altı bölünmedi. Bölünmedi. ikiye böldük üç bölünmez. Bölünmez. üçe böldük beş oldu. Şu gitti. üç oldu. üçe böldük bu gitti. beşe böldük bu gitti. Hepsini alınca okek oluyordu. Yani ikinin kübü, ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beş. Yani beş kere dokuz kırk beş, kırk beş kere sekiz. kırk beş kere sekiz dakika. Böyle dursun. Çarpmadım ben özellikle. Saat kaç olur diyor. Dakikayı saate çevireceğiz. O zaman altmışa böleceğiz. Yani bunu altmışa böleceğiz. altmışa bölmek on beşe böl üç, on beşe böl dört, dörde böl iki, iki kere üç, altı saate denk bu. altı saat sonra olacakmış hepsi birlikte. E dokuzda başladık. altı daha koyduk. on beş, sıfır sıfır cevap C seçeneği karıştı ama cevabımız burada olacak.